Geçen yıl şuradan bu dala sert kesim yapmışım. Şöyle çok da düzgün olmayan bir dal. Bir kere şuradan kesmişim. Bir de şuradan kesmişim. Bunun zannedersem iki sert kesim de şuradan yapmışım. Şimdi bunun üzerinde ben bunun budamasını yaptım. Budama sonrası şu normalde kesilmesi gerekir. Geri dönmüş ama fındık var diye kesmedim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Küçükleri saymadım. Şu dalda şu şekilde bakın. on yedi tane üzerinde fındık olan genç sürgünümüz var. Dalın boyunu da kısaltmışım. Bu dal burada normalde daha önce çok sıktı bahçe. Sıklığı giderdim ama sürgünler, genç dip sürgünleri upuzun büyüdü. Şimdi onları kısaltmaya uğraşıyoruz. Bu dalın boyu normal fındık dalı bu boy olmalı. Yani bir, iki, üç, üç buçuk metre. Çok uzatmanın bir şeye faydası yok. Hatta daha da kısaltabiliriz diye düşünüyorum. Fındık dallarını şekil budaması yaparak, verim seviyesini toprağa elli altmış santime yaklaştırarak, çok büyütmeden, çünkü fındık çok böyle ağaç tipi, ağaçvari bir şey değil. Çalı bitki. Çok büyümeden de olur. Portakal gibi, mandalina gibi veya zeytin gibi, Ege'de, Akdeniz'deki elma ağaçları gibi veya bir diğer meyve ağaçları gibi. Biz bu boylanmayı, uzamayı normal zannediyoruz. Normal değil, anormal olan bizim bilgisizliğimiz. Fındık dalları bu boydan yüksek olmamalı. Üzerinde bunun gibi bol miktarda genç sürgün olmalı. Bu çok uzayanların da uçlarını kıracağım. Şimdi bazılarını kırdım. Yaptığım şey şu yan dal çok uzamışmış herhalde şu dal. Bu yan dalı kesmişim şuradan. Sert kesim. Bu yan dal çok uzamış, kesmişim. Bu yan dal uzunmuş, kesmişim. Bakın şu yan dal uzunmuş, iki yerden kesmişim. Bu dalın ucunu da tamamen buraya doğru, belki diğer ocağa doğru gidiyordu. Tamamen kesmişim şurayı. İşte fındıktaki gençleştirme budaması deriz buna. Ne yaptık? Dalın tüm sürgünlerini gençleştirdik. Önceden uç fındığı alıyorduk. Şimdi yan sürgün fındığı alacağız.